Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Craftsman dörde devam ediyoruz ama bir sıkıntımız var. Ben hastayım. O yüzden ıı, neyse. Şimdi ben videoya çok hızlı giriş yapmak istiyorum. Çünkü bugün Nether'a gitmemiz gerek. Ben bir tane ben bu haritayı gezerken bir tane şey buldum. Hmm, portal daha. Kırık portal daha. O daha dimdik gideceğiz. Yani şu tarafa doğru dimdik. Tamam, koş. Ben oraya gidip geliyorum. Arkadaşlar oraya geldik. Ben kaydı açmayı unuttum. Yani buraya. Şimdi burada. Abi hayır. Lan ben ta orada şeyi unuttum. Ben ta oradan şey obsidyenleri almayı unuttum. Arkadaşlar ben bir git gel yapıp geliyorum. Bam. Geldik. Yani bayağı uzun sürdü ama evden aldım bunları. Şimdi iki saat bunu kırma vakti. Galiba ben bunu kırınca kazmam da kırılacak. Ben bunu kırınca kazmamın canı bayağı bir azalacak. Onu söyleyeyim. Ben çok uzun sürdü. Hayır, yetmeyecek mi? Yetti be. Easy. Yes. Bu arada yanımızda Kuzey var. Hayır. Sandığı almayı unuttum. İnşallah güzel bir yerde doğmuşuzdur. Ne oluyor? Doğduğumuzda öldük. Oo. Abi ben şey altından bir şey yapıp giymeyi unuttum.
Beş mi bu? Beş mi bu?
Ne Kuzey? Ne diyorsun?
Zaten beş mi?
Dört.
Hı.
Şöyle kıralım. Kuzey gider misin?
Yok.
Bu arada arkadaşlar ilk defa ilk defa Nether'da böyle yani şey. Oğlum bunlar niye saldırmıyor bana? Üstünde altın bir eşya falan mı var? Yok. Bu arada arkadaşlar skinim nasıl, güzel değil mi? <laughs> Ya harbiden bunlar saldırmıyor. Niye lan? Normalde üstümde altın bir eşya yoksa saldırırlar. Oyun hatalandı. Ben bunu kıracağım ama altı boş mu? Evet. Gör, gör. <coughs> Gördüğüm gibi. Şurada mavi orman mı var? Yok, mavi değil, kırmızı. Ben örümcek ağı toplamayı unuttum. Kötü oldu. Atlayacağım buradan. Acaba lava atlasam kurtulur muyum? Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Bunun altı boş mu? Boş. Lava atlayacağım, sonra lavdan hemen çıkıp şuraya geçeceğim. İnşallah yapabilirim. Hı. Yaptım. Arkadaşlar ben bu arada demirim var mı? Hayır. Yokmuş demirim. Demirim olsaydı bir tane kova alırdım. Sonra da şunlardan biraz şey olurdu. Yani iyi olurdu bence. M L G. <laughs> Yani benim fazladan bir tane daha su kovam vardı evde. O yüzden alacağım ya. Tamam. Nether'da da lavla şey yapılıyor. M <laughs> L G yapılıyor arkadaşlar. Bunu da bilin.
Arkadaşlar ben minnoş bir kale bulup geliyorum. Hoppa. Ana kapanmadı. Arkadaşlar kaleyi buldum. Bu arada az önceki aksilik için özür dilerim. Affedin beni lütfen. Neyse ben şimdi şuraya geçeceğim. Oo, burası dolu zannediyordum. Şu tarafa geçeceğim. Allah'tan taş almıştım. Yoksa bloğumuz yoktu. Woohoo! Şu kaleye çıkmamız gereken de acil. Hoppa! Ha! Biri bana mı nişan aldı? Gerçekten bir piglin galiba bana nişan aldı arkadaşlar. Neyse kaçtık. Şimdi Blaze yeri bulacağız. Oğlum ben kaleden niye çıktım? O nedir wardlar? Alalım. Bunlar yeriz. Yeniliyor bunlar. Yok yenilmiyor galiba, bunlarla iksir yapılıyordu. <laughs> Kafam gitti yerde. Ya harbiden yeniliyor muydu bunlar lan? Yenilmiyormuş. Seninle hiç uğraşmayacağım. Bana bu yolu gösterdin. Burada ya ben senin beynini seveyim. Helal lan. Minik bir piglin sayesinde, yani işte o şey sayesinde burayı bulabildim. Ama arkadaşlar ben bu dünyaya şey şeyde girdiğim için şeyde ıı, Barışçıl'da girdiğim için burada şey doğmayacak. E diyeceğim, easy. Oo! Bunlar da demek bu yüzden saldırmıyormuş. Şimdi kötü oldu, hem de çok kötü oldu. Hadi. Ya oğlum. Hayır. Arkadaşlar. Öldü. Ben tekrar orayı bulup geliyorum arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar ben ölümüne blaze kesiyordum. Ya, kaydı açmayı unutmuşum. Ölümüne blaze kesiyorum. Yani bir kale buldum. Sesleri duyuyorsunuzdur. Acayip dışarıda acayip fazla blaze var. Şöyle göstereceğim. Bakın dolup taşıyorlar.
Böyleyiz yani. Baya kötü bir durumdayız. Bir açıyorum. Şöyle biraz vuruyorum. Biraz kelle alıyorum. Oo! Ben dışarı çıkacağım lan. Oğlum. Blaze'den korkan. Blaze'den korkan ezik olsun. Aa! Oh! Hayır! Ne kadar Blaze kestik? Üç mü? Arkadaşlar ben bayağı bayağı bir sinirlendim şu an, ben bayağı bir şey alıp gidiyorum. Blaze çubuğu. Bam. Evet. Çok sinirlendim. Ve ee, işte yirmi iki tane Blaze'im oldu ama ama oğlum ben Enderman kasmayı unuttum. Of of. Bayağı bir Enderman kasacağız. Oha kırk dört. Ben yine şey difficulty full lan nasıl? He, difficulty P A C Peaceful. Evet, şu an mob yok. Hiç yaratık yok. O kadar sinirliyim ki. Bugün bu oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Ben bayağı bir Enderman kasıp geliyorum. Arkadaşlar bayağı benim gözü şey yaptım ben. Ender incisi bayağı topladım. Cehennemde oradaymış. Yani gerçekte. Şimdi eve gitmek iki saatim daha alacak. Evet. Evet. Aslında ben direkt öldürürüm kendimi. Bu sayede eve gitmiş olurum. Aslında dur bir dakika. Lavımı vermem ben. Beleş lav vardı ya şurada. Altında.
Hatta şöyle yanlarımı da yakayım. Kaçamamak için. Aynen eve geldik. Ben şimdi şöyle yapacağım. Bu arada arkadaşlar kaç tane kaç tane şey yaptığımı bilmiyorum. Tek bildiğim on altı ya da on altıdan fazla oldu. Çünkü aşağıda on altı var. Evet. Kırık taş oldu. Şunu, şunu şuraya koyacağım. Suyu alacağım. Şimdi arkadaşlar hemen cicik yirmi taneymiş bu arada. Böyle yirmi tane yapabildik. Hop. Ben şimdi bu şeyi bulup geliyorum. Hani işte end şeyini. Onu bulup geliyorum. Arkadaşlar e, anladım ki ben bir video izlemiştim. C- ben şimdi Java sürümünde oynuyorum. Java sürümünde e, <coughs> end şeyleri her zaman bir köyün ortasında olur diye bir bilgi almıştım. Tabii bunu Coming Y T kanalından bakarak şey yapmıştım, öğrenmiştim. İlk defa biliyordum bunu. Yani sizin için, siz de Java oynuyorsanız bu taktiği deneyebilirsiniz. Dediğim gibi size aynı zamanda yardımcı da oluyorum. Bilgi de veriyorum. Minecraft oynarken Minecraft hakkında. Oğlum niye burada bu kadar çok su var? Oha! Arkadaşlar bu arada bir sıkıntımız var. Ben hala demir setim. Elmas set değilim yani. Oo! Çok kötü düştüm. Şuradan devam edeceğim kazmaya. Şöyle. Ve geldik. Hatta direkt kütüphanedeyiz.
Evet, geldik. Portal odası nerede, çabuk diye söyleyin bana. Oo, nalbant şablonu buldum. Yumuşak düşüş, sadakat, kötü. Oğlum ben onu nereye, neye basacağım lan? Yumuşak düşüş botlara basılır. Sadakat mızrağa basılır. Bu ne lan? Çok saçma. Meşalem yok. Meşale bulsam iyi olur. Korkuyorum. Elmas buldum. Yani bir elmas benim bir işime yaramayacak ama alacağım. Şunu alayım. Evet, buradan bitiyor. Oğlum çok korkuyorum lan. Niye korkuyorum? Karşıma bir şey çıkacak, ben de altıma yapacağım diye. Ben kendime yok dayanamayacağım, gece görüşü vereceğim ya. Altıma yapıyor. Tam bir an karşıma bir efsane, sanki Herobrine gibi bir Minecraft efsanesi çıkacak gibi hissediyorum. Az önce bir video izledim. O video, o videoda bir efsane vardı. Korkunç çocuk diye. Oy, o çok kötüydü. Altıma yaptım. dokuz dokuz. Ben portal odasını bulamayacağım galiba. Oğlum başladığım yere geliyorum. Ben portal odasını bulup geliyorum. Arkadaşlar ben portal odasını buldum ama portal odasından çıkarken bulduğum şeye bakın. Oğlum bu normal mi lan? Şuna bak. What is this? Çok kötü gözükmüş. Neyse, port hiç oyalanmayacağım. Çok uzun sürdü bu portalı bulmam. on sekiz tane ender gözü. Hadi gidelim ende. Hop.
Şöyle yapacağım. Hayır. Oh. Çabuk spawn point al. Hele şükür aldım spawn point'i. Benim yapacağım şey şuydu arkadaşlar. Böyle çıkacaktım. Bunu bir anda kırıp şöyle dönerek iniş yapacaktım. Hatta yapacağım öyle. Her bir blok çıktığımda altımı bir kere kıracağım. Evet, hadi yapalım şu işi. Evet arkadaşlar, hadi yapalım bu işi. Hadi bismillah. Ya hayır, bu odada doğmak istemiyorum ben. Keşke birkaç ender gözü de kendime ayırsaydım. Hadi bismillah. Hepsini parçalayacağız. Ender ejderhası. Boss'un şeyi çıktı. Oğlum ben blok almadım. Oo! Blok almadım diyecektim. Oha. Altıma yaptım. Ejderha dibinden geçti. Su aldım mı ben bu arada? Oy. Var suyum. Ay gidiyordum. Şöyle yap. Parçala. Lan. Dur. Şöyle. Şuna gidelim. Teker teker böyle hepsine gideceğim çünkü ok yapmadım. İşte bendeki beyin. Aa harbiden bende iyi bir beyin. Bendeki beyin çok iyi beyin ha.
Bendeki beyin gerçekten çok iyi. Ama aklıma bir şey gelmişti, diyeceğim şeyi unuttum. Ben böyle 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 <coughs> ben böyle böyle tüm kuleleri patlatıp geliyorum arkadaşlar. Yoksa video çok uzun sürecek. Arkadaşlar ben tüm her şeyi patlattım. Ben spawn point almadım. He. Ben aklıma bu taktik geldi. Nether'dan aldığım Nether taşıyla bunu koydum. Üstünü de ate ateşle yakmıştım. Ejderha bunu deyip yanacaktı ama parça pinçik etti. Hadi ejderha gel artık. Hadi bismillah. Vur, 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 vur. Oy. Kılıcım var mı? Var. Hatta iki tane kılıcım var. Vur, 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 vur. Vur, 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 vur. Korkak git hadi. Lan oğlum suyumu da yok etme. Vur, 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 vur.
Suyu yok edemiyorum ki.
Bu arada yanımda Kuzey var. O ses kirli demeyin.
Aa dur şuraya su dök. İlk portal, portalla ne olacak ki?
<laughs> Buraya su koyduk. Portal açılınca ne olacak? Gerçekten mantıklı bir soru. Hayır arkadaşlar, ekinleri toplamayı unuttum. Öldürdüm. Yat aşağı.
Hayır suyu alma. Dursun. Bakalım portala ne olacak. Su gitti.
Arkadaşlar ciddi olamazsınız. Ben galiba meşale almadım. Almışım. Zaten şunun yanlarında da var. Nereye gittin? Yumurtayı da alalım. Eve süs diye koyarım. Yes be.
Hmm. Bitti be. Bitirdik. Bitirdik. Tamam bu arada buraları atla. Heh. Bakalım o suya ne oldu? Köyde doğdum. Neyse köyde bitiririm videoyu.
E tamam da su ne oldu?
Su galiba orada buraya ışınlandı. Neyse.
Helal.
Arkadaşlar ben şimdi eve gideceğim. Onun için boğulmam gerek. Az önce önümüzden Mbappe geçti. Kaplumbağa Mbappe. Böyle yüzelim de canımız gitsin. Hatta goleme vuralım. Golem canımızı götürsün ama Difficulty Peaceful'dayız. Şöyle yüzelim. Ölümüne yüzelim. Şöyle gideceğim. Öleceğim yani. Hayır. Öl. Öl öl. Öl. Oğlum köyde doyup duruyorum. Ben evime de gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bugün Craftsman dördü bitirdik ve ejderha yumurtasını sonunda aldık. Evimin tepesini full ejderha yumurtası yapacağım. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.